Hey Kolanli, bu çadırı güzel kurmuşsunuz. Çay da pek bir güzelmiş. Nereden aldınız?
Başkanım, sınırdan geçen kervanlardan alıyoruz. Biraz kaçak çay ama tadı yerinde.
Bak, sınırdan bahsetmişken, bizim askerler bazen sizin adamlara yanlışlıkla sesleniyor. Kardeşlik yapalım, bir formamı bastırsak. Biz kardeşiz yazsın.
Olur, olur ama sizin forma biraz pahalıdır diye korkuyorum. Bizim bütçe malum.
Sen merak etme. Biz formaları Çin'den toplu alırız.
Ama bir şey diyeceğim. Sizin dronelar çok alçaktan uçuyor. Adamlar tedirgin oluyor. Biraz yükseğe çıkarsanız olmaz mı?
Tabii canım, onu hemen ayarlarız. Ama siz de şu çadırınızı biraz daha sınırdan uzağa kursanız, rüzgar hep bizim tarafa esiyor. Duman geliyor, herkes duman altı oldu.
Tamam, anlaştık. Siz bize birkaç fan gönderin, biz de çadırı içeri alırız.
Süper. Bak işte böyle çözüm odaklı çalışınca her şey ne güzel oluyor. Çayları tazeleyelim mi?
Tazeleyelim ama sizin ekip biraz bisküvi de getirsin. Çay tek başına olmuyor.
Sen de bir takım elbise giy artık.